Oh, he did?
Sanal gerçeklik gözlüğünü taktı ama kendini oyuna fazla kaptırdı.
Oh, he did?
Bir anda ileri atıldı.
He did?
Televizyonu aşağı aldı.
Oh, he did?
Koca dalı aldılar, ağacın gövdesinde kırmaya kalktılar ama güçleri yetmedi. İki adam sırt üstü böyle devrildi. İneğin ilgisinden hiç hoşlanmamıştı. Hemen saldırdı. Asabi horoz bütün sürüyü böyle kaçırdı. Kontrolden çıktı, bu aracı savurup attı. Bariyere çarpıp adeta uçtu. Motosikletliler kıl payı ölümden kurtuldu. Pakistan'daki kazada aracın sürücüsü komalık oldu. Yataktan sarktı, kendini bıraktı. Babası hemen atıldı. Ufaklığı böyle kurtardı. Hem oyun hem de ilgi peşindeydiler. Beşi de bebeğe adeta saldırdı. Ufaklık kahkahalara boğuldu. Yavru köpeklerle bebeğin oyunu binlerce beğeni aldı. Motosikletli kadının bir an sola bakması yetti. Önündeki minibüse çarptı. Takla atıp sırt üstü yere yapıştı. Köpeği önde, kendisi arkada yürüyordu. Önüne hiç bakmadı. Köprüye adım atar atmaz düşüp suya gömüldü. Köpeği hemen yardıma koştu.
Doyum. Hoppa. Ya gerek daha gidelim.
Yaşı olsa da enerjisi yerindeydi. İki ağaç arasındaki demire tutundu, sallandı. Yaptığı figürlerle barfix'te harikalar yarattı. Yaşlı adam genç jimnastikçilere adeta taş çıkardı.
Tatil cenneti Bodrum.